Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber geçtiğimiz günlerde katıldığımız bir etkinliğin yeni güncellemelerinden bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hangi proje bu? Şuradaki Develocity Finance projesi. Burada zaten videosu bulunuyor. Bunu aynı şekilde ben açıklamalarda bırakıyor olacağım. Peki burada ne elde ediyorduk? Bilmeyenler, izlemeyenler için kısaca bir tekrar edeceğim. Burada zaten görevleri 11 dakika boyunca tek tek gösteriyorum hepsini nasıl yapacağınızı. Burada aslında bir galxe görevi. Burada Develocity Finance'ın kendi düzenlediği bir görev. Biz yapıyorken Part 1, Part 2 ve Part 3 vardı. Şimdi yeni olarak Part 4 geldi ve ekstra olarak 100 puan daha kazanıyoruz. Peki kazandığımız bu puanlar ne işimize yarıyor? Her 100 puan bir deve token edecek şekilde bulunuyor ve en son baktığımızda deve token'ın bir tanesi 30 dolar civarındaydı. Yani burada toplamda 800 puan kazanabiliyoruz ve bu 8 deve token ediyor. Hani %100 garanti alacak mıyız orasını ne yalan söyleyeyim bilmiyorum ama verirse de gerçekten çok güzel bir kazanç elde etmiş olacağız diyebilirim. Ki şöyle bir avantajımız var. Bu görevleri, bu Part 1, Part 2 ve Part 3'ün ben tek tek nasıl yapıldığını burada gösteriyorum. Şimdi Part 4'ün nasıl yapılacağını göstereceğim. Zaten girdiğimde anlayacaksınız. Yapmanız gereken görevler oldukça basit. Buradan Twitter'dan takip etmenizi, retweet etmenizi ve web sitelerini incelemenizi istiyor. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok ve ondan sonrasında puanımızı alıyor olacağız. Ve buradaki airdrop'tan 1 milyon deve token airdrop'undan bizler de faydalanmış olacağız. Burada gördüğünüz üzere her 100 puanın bir deve token'a eşit olduğu yazıyor. Şimdi gelin sırasıyla görevleri yapalım. Buradaki retweet görevinden başlayalım. Tıkladığımızda zaten bizi direkt olarak Twitter'a yönlendiriyor ve geldiğimizde burada repost diyoruz. Ondan sonrasında burayı kapatabiliriz. Sonrasında yeniliyoruz. Sonrasında büyük ihtimalle aynı tweet'i beğenmemizi isteyecek. Ondan sonra açılan sayfada bunu beğeneceğiz, kapatacağız, yenileyeceğiz. Ondan sonrasında bir paylaşım yapmamızı istiyor. Bunu geçen sefer de yapmıştım hatırlarsanız. Burada geldiğinde buraya 3 kişiyi etiketlemeniz gerekiyor. Bu 3 kişinin kim olduğu hiç önemli değil. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an oldukça alakasız bir şekilde 3 tane Türk futbol takımını etiketledim ve bunu gönderdikten sonrasında burayı kapattığımda zaten direkt olarak görevi kabul ediyor olacak. Şu an kabul etmedi ama bu 60 saniye geçtikten sonrasında tekrar tıkladığımızda kabul edecek. Bu görev için birazcık geç algılıyor diyebilirim. Hani 3 kişi etiketlediğimizi kontrol ediyor çünkü. Ondan sonrasında Telegram'a katılmamızı istiyor. Tıkladığımızda bizi yönlendiriyor. Ben halihazırda zaten katılmıştım gördüğünüz gibi. Geri geliyorum, kapatıyorum, yeniliyorum.
Ve direkt onayladı. Ondan sonrasında Instagram hesaplarını takip etmemizi vesaire istiyor. Fakat burada büyük ihtimalle Instagram hesabını incelememiz yeterli olacaktır. Takip etmemize gerek yoktur diye düşünüyorum. Burayı yeniledikten sonrasında gördüğünüz gibi direkt olarak kabul etti. Aynı şeyi TikTok için yapmamızı istiyor. Buraya tıkladığımızda bizi TikTok'a yönlendirecek. Onun öncesinde tabii bir güvenlik uyarısı alıyoruz. TikTok'a yönlendiriyor. Web sitesi açıldıktan sonrasında buraya tıkladığınızda zaten direkt kabul edecek. Şu an kabul etmedi ama sayfayı yenilediğimde büyük ihtimalle bu kısım düzelmiş olacaktır diye düşünüyorum. Aynen öyle, gördüğünüz gibi kabul etti. Bu görevi de az önce kabul etmedi. Tekrarlıyoruz ve bunu da kabul etti ve şu an 100 puanımızı da alabiliyoruz. Claim dedim ve 100 puanımızı da almış olduk. Ondan sonrasında buradaki sayfalarına döndüğümüzde toplamda bu görevlerin hepsini yaparak 800 puan alıyoruz. Ekstra olarak birinci part 1'de bir referans sistemi bulunuyor. Bu referans üzerinden de her referansınız başına 10 puan kazanabiliyorsunuz. Açıklamada zaten kendi referansımda da bırakıyorum. Oradan da kayıt olursanız beni de desteklemiş olursunuz ufak bir şekilde. Onun dışında da puan kazanabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Bu 4 partı tamamlamanızda fayda var. Ayın başındaydı, ayın sonundaydı. Mart ayının sonundaydı yanlış hatırlamıyorsam airdrop. Hatta şuradan kontrol edelim. Girdiğimizde aynen öyle, Mart ayının sonunda buradaki galxe görevleri bitiyor olacak ve büyük ihtimalle airdrop bizlere de dağıtılıyor olacak. Genel olarak aslında bu kadar basit diyebilirim. Benim size tavsiyem bir önceki videoyu da izlemeniz. Burada zaten en ince detayına kadar gösteriyorum, anlatıyorum. Bu videoyu ve şu anki videoyu izlediyseniz zaten yapmanız gereken hiçbir şey yok diyebilirim. Bu airdrop'a başarıyla katıldınız. Zaten ayın 31'inden sonrasında artık airdroplarımızı alacağımız zaman herhangi bir değişiklik olursa hem o sürece kadar hem o süreçten sonrasında vesaire sizlere her zaman olduğu gibi haberdar ediyor olacağım. Genel olarak bu video bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.